Şimdi en çok sorulan soru aslında ben geçen gün de sormuştum size. Açlık diyetleri.
Evet.
Şimdi su da yapıyorlar galiba.
Su diyeti de yapılıyor.
Ya da detoks gibi bir şey de yapıyorlar.
Evet.
Sadece suyla. Bir de bir izleyicimiz demiş ki bütün gün aynı öğünle beslenerek diyet yapılır. Patates, haşlama.
Tek tip sebze.
Haşlama.
Tamam.
Ha, tek tip miydi? Pardon, özür dilerim. Soru şu anda önümde değil çünkü bilemiyorum.
Evet. Evet.
Ne der Gönül Hoca dedi.
Tamam. Okey.
Bir soralım size.
Şimdi aralıklı açlık yapabiliyoruz. 6 saatte, 8 saatte, 12 saatte, 24 saatte de yapabiliriz. Ama benim önerdiğim 6-8 saatte. Ya sabah, genellikle 10 saatte olabiliyor ama sabah bir 8.30 gibi, 9 gibi yiyip akşam 5-6 gibi en geç 7'ye kadar yemelerini öneriyorum. Arada hiç çiğnemeyeceğiz bir şey. Sadece sıvı tüketebiliriz.
Tamam.
Çok kahve önermesem de çayla kahve öneriyorum. Arada hiç ağzımız çalışmayacağız, dişlemeyeceğiz.
Tamam.
Dişlerimiz çalışmayacak.
Tamam.
Bu yapılabiliyor. Aralıklı açlık. Bunu 3 ya da 4 gün üst üste yapabiliyoruz. Hiç diyet yapmasa bile kişiler, şöyle araştırmalar var. Sabah akşam istediğini yerse kilo veremese bile uzun dönemde insülin dengeleyen görülmüş. Ama kilo harikasın.
Ya da kilo almıyor değil mi mesela?
Ama kilo aynı kalsa bile kilo almıyor zaten ama değerleri düzeliyor. Demek ki aşırı yemek insülini tetikliyor, yanlış bir şey. Spor yapmak insülini düzeltiyor.
İşte tam tersi.
En azından ilaçlarını bırakıyor kişiler. Peki ben ne öneriyorum? Yine bitkisel bazlı bakliyat sebze yesinler istiyorum ama saatlere dikkat etsinler istiyorum. Bunu 3 ya da 4 kere günde veriyorum. Hafta içinde veriyorum. Diğer günler haftada 3 yiyor. Vücudu biraz şaşırtmak gerekiyor. Hep 2 öğün bırakırsam, hep tek öğün bırakırsam vücut yine tembelleşiyor. Hiç oturduğumuz yerden 200 kalori yakıyorsak onu da yakmaz oluyor. Onun için vücut bilinçaltımız bizden önce davranıp açlıktan öleceğim kodunu veriyor ve yaktığı kaloriyi yarıya düşürüyor. Televizyon karşısında uyurken 100 kalori yakıyorsak normal yatakta uyurken 200 kalori yakıyoruz. Yani vücut sürekli bizi korumaya çalışıyor. Açlıktan ölürüz. Bir kodumuz var ta atalardan kalma. Hepimizde var bu kod. Onu unutturmak için işte bazen serbest yapıyoruz. Bazen 3 öğün yiyoruz, bazen 2 öğün yiyoruz.